Merhaba arkadaşlar. Bugün size telefonunuzu nasıl web kamerası olarak ya da webcam olarak kullanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle internetten bir saniye, DroidCam diye bir uygulama. Bu uygulama işte herhangi bir siteden, gezginlerden falan indirebilirsiniz. İşte ben indirdim. Yani buradan bu siteden mesela indirebilirsiniz. Veya başka sitelerden. Benim indirdim burada DroidCam. Ve şu anda kullanıyorum. Şöyle isterseniz göstereyim. Şu şekilde şu an telefonu kamera olarak kullanıyorum. Şöyle bırakayım. Ayrıca mikrofon olarak da kullanılabiliyor. İşte bu uygulamayı indiriyoruz. Daha sonra telefonumuza, onu da göstereyim. Google Play'den bir uygulama indiriyoruz. O da DroidCam'di galiba. Evet, şurada çıktı DroidCam. O da bu olması lazım. Evet, onu da buradan indiriyoruz. DroidCam'i. Onu da telefonumuza kuruyoruz. Daha sonra telefonumuzdan Wi-Fi açıyoruz. İnternet veya interneti açıyoruz. Ve daha sonra o telefonumuza kurduğumuz uygulamayı açıyoruz ve buradan da bilgisayardan bu uygulamayı açıyoruz. Karşımıza bir sayfa çıkıyor. Ona start diyoruz. Ve bu ekran geliyor. Göstereyim. Karşımıza bu ekran geliyor. Özlem bir ekran geliyor ve start'a tıklıyoruz. Daha sonra web kamerası olarak kullanmaya başlayabiliyoruz. Bunu Skype'da da kullanabiliyoruz veya internette de kullanabiliyoruz. İsterseniz Skype'tan gösterebiliyorsam bir şeyler göstereyim. Buradan Skype açayım. Buradan ses ayarı yapmamız gerekebiliyor buna. Araçlara geliyoruz. Seçenekler. Ses ayarı kısmından işte gördüğünüz gibi sesim yükseliyor, alçalıyor. Buradan buraya gelip şu seçenekler var. Bu sistemi kullandığımız zaman buradan mikrofon, DroidCam, Virtual Audio'yu seçiyoruz. Ve bunlar normal şekilde kalıyor. Kaydediyoruz. Ve istediğimiz birini arayıp konuşabiliyoruz.
Yani bu kadar basit bir şey. Tekrar göstereyim isterseniz. Google Play'den Droid Cam uygulamasını indiriyoruz telefonumuza ve bilgisayara da yine Droid Cam diye bir uygulama indiriyoruz. Onu da internete yazıyoruz. Şöyle yazayım. Bakalım çıktı. Şu gezginlerden falan indirebilirsiniz. Daha sonra birini bilgisayarına birini telefonumuza kuruyoruz ve ikisini de çalıştırıp telefonumuzu web kamera olarak kullanabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.